Selam, ben geldim. Evet, bugün ne yapıyoruz? Yine mesajlara ağırlık veriyorum. Ee, cildimizde oluşan delikler için bir maske tarifi hazırlayacağım size. Ben bunu daha önce hazırladım ama bulamamışsınız videoyu. O yüzden yeniden çekmek istedim sizin için. Ee, şimdi ciltteki delikler nedir? Ee, cildimizde gözenekler var ya. Gözeneklerin açılmış hali deliğe dönüşüyor. Böyle yani iyicene açılıyor. O da deli, deliğe dönüşüyor ve cidden çok e, sorunlu bir cilt görüntüsü veriyor. Şimdi biz bunu bu cildi sıkılaştıracağız, tamam mı? Delikleri sıkılaştıracağız. E, kuvvetli bir tarifim bu. Hemen başlayalım mı? Başlayalım. İki malzeme kullanacağız. Kil ve mısır unu. Şöyle göstereyim. Mısır ununu biliyorsunuz. Genelde hani hamsi mamsi yaparken kullanılıyor ya balık. Balık kızartmalarında falan. Mıhlama falan oluyor. Çok severim. Evet. Şimdi bir de yeşil kil kullanacağız. Beyaz da kullanabilirsiniz. Tamam mı? Bir tatlı kaşığı kili koyuyoruz. Yeşil ya da beyaz kil fark etmiyor. Dolu dolu şöyle dolu dolu mısır unu koyuyoruz, tamam mı? Kilden daha fazla olacak mısır unu yalnız. Bir, bir tatlı kaşığı kil koyduysanız bir buçuğa yakında e, kil koymanızı istiyorum, tamam mı? Ve kesinlikle ne diyoruz? Her zaman metal kullanmıyoruz. Çünkü kil çekiyor metali. Metal vitaminleri almaya çok müsaittir. Geçen gün de hatta bir takipçim yazmıştı neden diye, açıklamasında yazdım yorumlara. Metal çok sever, vitaminleri çeker. O yüzden daha çok tahta kaşıkla yapalım maskelerimizi. Şimdi iyicene karıştırın böyle. Lütfen sakın metal kullanmayın. Hani ben kilde kullanmayın diyorum ama artık hiçbir maskelerde kullanmayın. Hep size söylüyorum ya. Ya şu spatula, şu şu alın. Bunların hepsi çok ucuz maliyetlerle bulabileceğiniz, her yerde bulabileceğiniz vardır. Bu A yüz birlerde, orada burada, milyoncularda bir sürü yerde vardır. Neyse. Şimdi toz halinde böyle birbirine geçirdiniz değil mi? Şimdi kontrollü bir şekilde su koyacağız. Tamam mı? Neyse, şırıngaya gerek yok. Ben şöyle elimle koyayım. Lütfen yavaş yavaş kontrollü koyun, tamam mı? Nasıl bir kıvam olduğunu ben şimdi size zaten göstereceğim. Ama suyu fazla kaçırmayın. Kaçırırsanız malzeme eklemek zorunda kalırsınız. E bu sefer de günah olacak malzemeye.
Evet, şu anda benim birazcık fazla kaçırdığım gibi oldu. <laughs> Öyle gibi hissediyorum şu anda. Bakalım. Evet, birazcık fazla kaçırdım. O yüzden ekleme yapıyorum. Bak size söyledim, başıma geldi. Ayarı fazla kaçırdım. Ne yapıyoruz? Böyle üstüne <laughs> malzeme ekliyoruz. Birden fazla boşalınca neyse, sağlık olsun. İyicene karıştıralım şöyle. Birbirine yedirin, tamam mı lütfen? Mısır unuyla kil birbirine girsin iyicene. Şimdi size nasıl süreceğinizi göstereceğim. Tam kıvamı tutturayım. Şöyle. Vay, bu tarifi kaçıncıya veriyorum? Başka bir sayfamda bile verdim bu tarif. Ha bile bunu veriyorum galiba. Ben anlayamadım. Ama lütfen bunu devamlı kullandığınızda faydasını göreceksiniz. Hiçbir şey bir kere de etki etmiyor. Ha, tamam. Mesela yumurta akıdır, maya maskesidir, atıyorum kolajendir. Onlar hemen anında etki eden maskeler ama şimdi sorunlu bölgeler için bunu devamlı yapmanızı rica edeceğim. Evet, şu anda hazır. İnanın ben bunları kullanmıyorum ama size tam nasıl olduğunu göstermek için uğraşıyorum ha. Gördünüz mü şimdi kıvam? Ay döktüm. Kıvam şöyle olacak. Akmayacak. Lapa bir kıvam elde ediyoruz, tamam mı? Şimdi cildimizi yıkıyoruz, temizliyoruz, tamam mı? Tertemiz yapın cildinizi. Hiçbir yağlı, pis bir cilde maske yapılmaz, leke oluşturursunuz cildinizde. Temizlenmiş cilde olacak. Şimdi evet, geçiyorsunuz aynanın karşısına. Alıyorsunuz şöyle bir güzel spatula yardımıyla ya da elinizle fark etmez ama bastıracaksınız çünkü buna. Şöyle bastıra bastıra. Hı. Şimdi yalnız e, kalın bir tabaka olacak, tamam mı? İnce değil, kalın bir tabaka oluşturacaksınız yüzünüzde. Şu anda benim yaptığım gibi gördünüz mü tabakayı? Böyle bastıra bastıra yapacaksınız. Bu cildinizde otuz dakika duracak. Tamam mı? otuz dakika bekleyecek. otuz dakikanın sonunda bunu, bu kuruyacak. Yani ben şöyle söyleyeyim size, kuruduğu zaman yıkanacak, tamam mı? Kuruyana kadar beklenecek. Biz birazcık daha bekleyelim. Ee, bu arada çeksin. Bunu ovalaya ovalaya yüzünüzden, yüzünüzü yıkamıyorsunuz. Bu yüzünüzde kuruduktan sonra aşağıdan yukarıya doğru, zaten bunu deliklerin olduğu bölgeye sürün, tamam mı? Amaç o. Boşu boşuna diğer taraflarınıza sürmeyin. Çünkü bunu ovarak çıkartacaksınız cildinizden. Kurudu farz edelim çünkü bunun kuruması zaman alır. Tamam mı? Şöyle ovalaya ovalaya Şu şekilde. Tabii böyle olmayacak suratınızda. Kurumuş olacak da şimdi bekleyemeyiz. Ovalıya ovalıya böyle bütün, tamam mı? Çok da tahriş etmeyin ama ovalayarak çıkart. Zaten kuruyacak ya bu. Daha bir böyle keyifli olacak onu çıkartması. Şimdi böyle yapış yapış. Ben şunu elime süreyim bari. Kil iyidir, faydalıdır. Tamam mı? Böyle ovalaya ovalaya çıkartıyorsunuz. Önce ılık ama soğuğa yakın ılık. Hani bir de sıcağa yakın bir ılık vardır ya. Soğuğa yakın ılık suyla, sonra da buz gibi suyla yıkayacaksınız. İlk su sıcağa yakın değil, bak soğuğa yakın. Hafif böyle soğuğu bir kıt çevirin, hafif böyle. Sonra da buz gibi suyla yüzünüzü yıkıyorsunuz. Haftada iki kere yapacaksınız. Gözenekler, gözeneklerin açılmışı, büyüğü delik oluyor. Onlar için uygulanacak. Mısır unu ve kille birlikte suyu kontrollü koymanızı istiyorum. Macun kıvamına gelecek. Tamam mı? Üstüne basa basa söylüyorum. Vıcık vıcık yaparsanız az önce benim eklediğim gibi mısır unundan ekleme yapın. Tamam mı? Bir tatlı kaşığı kil, bir buçuk tatlı kaşığı da mısır unu koyacaksınız. Ve ovma işlemini yaptıktan sonra dediğim gibi yüzünüzü yıkayın. Ee, zaten bir insanın bütün suratında delik yoktur diye düşünüyorum. Yani çok nadir cilt sorunu yaşayanlar da vardır. Ee, ona göre ayar, ayarlamanızı yapın. Çok varsa, ciddi sorun varsa bunu iki ölçüye çıkartın. Yüzünüzü temizleyip yıkadıktan sonra, soğuk suyla yıkadıktan sonra yüzünüze yağlı bir krem sürmenizi istemiyorum. Tamam mı? Kesinlikle yağlı krem kullanmıyorsunuz. Ne dedim size? Su bazlı bir krem kullanın. Eğer yoksa salatalığı rendeleyin yüzünüze. En sonda salatalığın suyunu sürün. Tamam mı? Rica ediyorum. Yağlı krem kullanmayın. Açacak, gene açarsınız gözenekleri. Yaptığımız iş boşa gider. Lütfen, tamam mı? Bu kadar tarifim. Böyle. Like atmayı unutmayın. Tamam mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Artık zaten sizin istediğiniz tariflere ağırlık verdiğim için bana yazıyorsunuz. Ben de ona göre elimde olan malzemeyle hemen çekiyorum. Eğer ki videoyu çekemiyorsam anlayın ki <laughs> malzemem yok. E tabi bu pandemi süreci her malzeme de tabii ki olmuyor. Yakında aktar dükkanı açsam yeridir zaten de. Ama vallahi bazen malzemem olmuyor. Çekemiyorsam o yüzden çekemiyorumdur. Anlatabildim mi? Gönül koymayın sakın. Hepinizi çok seviyorum. Biz gitgide büyüyoruz. sekiz bine yaklaştık. on binler, yüz binler olacağız Allah'ın izniyle. Hep birlikteyiz ama biz. Birimiz hepimiz. Tamam, sizi çok seviyorum. Bu arada yine söyledim. Benim e, e, kanalıma abone olduktan sonra ana sayfamın yanında videoları tıklayınca bütün videolarım çıkıyor. Tamam mı?
E, merak etmeyin, hepsi orada mevcut. İstediğiniz videoları da teker teker çekiyorum elimdeki malzememle. Sizi çok seviyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Haftada iki kere ve akşamları yapılacak ve yağlı, yağlı krem asla kullanılmayacak. Tamam. Gündüzleri yapmayın bu maskeyi. Sonra vurun kafayı, yatıp uyuyun. Haftada iki kere. Tamam. Delikleri olanlar, çok gözenekleri açılmış olanlar da uygulayabilir. Hoşça kalın.